Aa geldi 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 geldi.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıkıyor?
Bura geldi.
Nerede nerede nerede? Nerede nerede?
Bura geldi, bura geldi, bura geldi.
Düştüm. Helal. Şunun içine. Şuraya şuraya şuraya. Kırmızı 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 kırmızı.
Sarı hepsinden önce indim ya. Gel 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 gel.
İnemedim ki ben, dur. Kırmızı indim ben. Senin oraya adam indi, dikkat et.
Fark ettim.
Silah bulursam geleceğim direkt. Nedir durumun?
Burada. Eleman önümde.
Geliyorum sağa doğru. Geldim sana.
Öldürdüm bunu. Ayak sesi sen misin?
Dışarıdaki benim.
Tamam. Geldim. Sana mı attılar?
Yani. Yok bana değil. Kırmızı kırmızı işaret. Kırmızı ev. Düşürdü oradan birini.
Gördüm. Lan nasıl yemiyorsun hiçbirini? Amına koyayım, nasıl yemedin ya? Bir tane yedi sadece.
Nerede?
Piç. Şurada. Onu düşürdüler. Orada daha adam var ama.
Yakın basak mı?
O evdeler ya hala.
Tamam tamam.
Şunu Allah'ım.
Evdeler değil mi?
Evdeler evdeler. <clears throat>
Görürsem sıkayım mı?
Sık işareti sık hemen. Desteklerim.
Lan görünürde yok.
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Nerede?
Şurada sarı işaret.
Okey.
2 düştü.
Okey. Bir düştü düştü şurada. Yakınlaşıyorum.
Ben de sağdan ilerliyorum.
Soldan ben de. Adam sanki soldan ses verdi.
Düşme.
Öldü.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Lan daha mı var lan sanki? Yok.
Evet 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 evet. Bir daha.
Hadi adam var, hadi hadi hadi.
Ya burada ya da üst katta.
Kata çıkıyordu. Dikkat et. Cama ben.
Üst katta ya.
Ya bunun.
Bomba. Aa burada lan, burada burada burada. Tamam. Oo.
Çok iyi. Çok iyi.
<laughs> Güzel. Ne o?
Asist geldi lan bana ondan.
Güvenlik kapısı açar tek kullanımlıktır. Güvenlik kapısı işimize yaramaz babacığım. Ben bilmem öyle şeyler. Güvenlik kapısı, güvenlik kapısı.
<clears throat> Ben ondan nasıl asist aldım demek ki vurmuşum ona da.
Vurmuşumdur ya. Birini kaldırdılar yakında. Alev gizleyici falan var. Bunda bayağı bir şey var.
Bir tane yedi. SLR yedi. Camdaydı. Onları
Tamam kaç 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 kaç. Smoke'um yok. Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
yok, sıkıntı yok. Hadi arka neresi? Ev mi?
Burada.
Gördüm.
Öldü direkt, öldü direkt, öldü direkt, öldü direkt.
Bilerek öldü galiba. Yanına geliyorum. Yanına geliyorum. Yanına geliyorum.
Gel sen buraya. Ananı.
Evet. Ev atıyor ev. Ananı. Oğlum nereden atıyor?
Gösterme, gösterme, gösterme.
Ben lavuğu görmüyorum.
Kaç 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 kaç. Ben de görmedim. Şu düşürdüğüm elemanın lootuna bakayım.
Taş basıyorum. Kitin var mı?
Burada var, gel. 3 level yeleği varmış lan adamın. Amına koyayım. Kaskını almışım, yeleğine dokunmamışım ya. Bana acil kask lazım. Arkadaki eve geçiyorum ben tekrar Apo.
Az. Tamam. Tamam tamam tamam.
Kaskım yok.
4x.
Çok aşağıda görüntü vermemiş oluruz.
Hmm. Götümüz beni korkutuyor.
Alanı şu tarafa verecek. Kuvvetle muhtemel 310 taraflarına falan küçültecek. Su girecek araya. Ya karşıya geçelim şimdiden. Bilmiyorum.
Öyle mi yapalım? Geliyorum arkandayım.
Geçer. Aha tamam. Yolun bu tarafından gidelim.
Yakın sanki.
Aynen aynen yakın. Sol aşağımız. Yolun bu tarafından gidersek sıkıntı olmaz.
Ben şu an sol üstümüzde adam var diye tahmin ediyorum.
Sol üstümüz olamaz ya. Burada lavuklar. Şunları vurur muyuz ki? Aa burada burada burada. Apo. Bilmiyorlar bizi.
Bekle bekle bekle.
Peki.
Nerede?
Aa karşıdan yiyorum. Amına koydum.
Gördüm. Şurada.
Arkadaş hemen aşağımızda.
Evet. Bot değiştiriyorum ben.
Öldü o. Öldü o ikisi. Öldü o ikisi. Karşı bize oynamadan acil can basmamız lazım.
Tamam tamam çok iyi. Çok iyi.
Alo.
Alo.
Kanka bir dakika.
Geliyor kardeş ses. Ben kaskını kırdım mı acaba ya?
Aşağıdakini kırdım da yukarıdakinin duruyor.
Aslında bellemişsin kardeşim.
Ha?
Var mı? Enerji ihtiyacın var mı?
Sana atıyorlar. Sana atıyorlar.
Arkamız karşı yolun karşısı atıyor. 55 tarafı atıyor.
Onlar öyle ta tepeden atıyorlar ya.
Hmm. Senin yanına geliyorum ya.
Daha az önce beni şuradan darlayanlar nerede? Lavuklar beni korkuttular.
Ya bilmiyorum da arkamız Güven vermiyor bana şu an.
Bana atıyorlar bak bak bak.
Hmm.
Adiler. Şu taraftan. Aa geldi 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 geldi. Bura geldi.
Nerede nerede nerede? Nerede nerede?
Bura geldi bura geldi bura geldi.
Düştüm. Helal. Tırın içine giriyorum.
Tamam gir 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 gir. 8 öldürme abi. <laughs>
Helal. Az yavaş geliyor ya şansımıza.
İyiyiz iyiyiz. Aa şeyim yok. Bandaj alayım şu elemanlardan bir. Bandajım bandajım. Oğlum bunlarda da yok hiçbir şey ya. Hepiniz mi fakirsiniz?
Atarım bandaj istiyorsan. 5 tane atabilirim.
Vallahi atarsan iyi olur.
Attım. Attım bandaj. Kamyonun içinde. Enerji de atabilirim. Yoksa.
Yok enerjim var. Geçelim artık.
Evlere baktım da.
O bunlar evlerden geldi. Biz karşıya görünmeden nasıl ineceğiz?
Evlere mi geldi? Var burada. Ne loot var lan burada. Adam karşı ağaç.
İşaret.
Evet kırmızı işaret. Kırmızı işaret.
Gördüm. Şurada duruyor. Şurada duruyor. Vururum.
Düştü. Lavuk 3 SLR artı.
Arkadaşı şurada. Arkadaş sarı işarette.
Şurada gördüm. Temiz lazım o başkasına atıyorken. Oğlum 3 SLR yedi. Sen ne attın ona?
Mini. İki tane mini. Pardon MK. Ne minisi?
Sol attı bana. Arkadaş attı galiba.
Yok arkadaş değil ya. Karşıdan atıyorlar bizi.
Bak yakından duydum ya.
Karşı geliyor karşı. Hala karşı atıyor.
Daha üstümüzden adam gelecek diye çok korkuyorum. Oğlum ne kadar uzağa vermiş amına koyayım.
Harbiden koş koş bitmiyor. Şu lavuk oturayım da bunların oyununu deleyim geçeyim diye bizi beklerse.
Bir piç eder. Ben iyice sağ ormanlara doğru gidiyorum. Kral.
Ben biraz geride kaldım. Koşmuyor. Ya bir de
Göstermiyor bana şu an.
Of. Smoke var mı?
Yok. 7 ha.
Ah biliyordum ya. Neyse sendeyiz hadi.
Tavuk nereye gitti lan?
Ya evin içinde bekliyordur köşede.
Seyfi verdiği yer şaka mı amına koyayım ya?
Çatıdaki o değil değil mi? Değil. Yok yok, değil değil. Değil değil. Pardon.
Tek kaldım ya. Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Neyse güzeldi. İyiydi bence.
Sikeyim ya.